Şimdi bu tartışılan müfredatı konuşacağız. Artısını eksisini konuşacağız. Yapılan itirazların ne kadar dikkate alındığını konuşacağız. Anadolu Eğitim Sendikası Genel Başkanı Mehmet Alper Öğretici konuğumuz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Serap Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler arkadaşlar. Ee, Sayın Öğreticinin sesini biraz yükselteyim, yükseltelim rica edeceğim. Ee, öncelikle müfredat askıya çıktığından beri, aslında internette konulduğundan beri tartışmalar devam ediyordu. Dikkat çeken bir iki nokta var. Şuradan başlayalım isterseniz. Yapılan açıklamaya baktığımızda müfredat değil aslında Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli olarak tanıtılmıştı bu. sekiz günde, yani altı günde altmış yedi bin iki yüz seksen dört görüşün incelendiği açıklanmış. Mümkün mü böyle bir şey? İtirazlar var çünkü. yetmiş bin itiraz altı günde incelenebilir mi? Buradan başlayalım.
Serap Hanım, öncelikle Milli Eğitim Bakanı yeni müfredat için on yılda hazırlandığını söyledi. Yani on yılda hazırlandığı söylenilen bir müfredat için yedi günlük bir haftalık askı sürecinde incelenip görüş verilmesi zaten mümkün değil. Yani pratikte de mümkün değil ve buradaki amacı görmemiz lazım. Yani altmış yedi bin görüş verildi. Bugün Talim ve Terbiye Kurulu Başkanı da açıklama yaptı. Bununla ilgili biz görüş ve önerilerimizi aldık dedi. Milli Eğitim Bakanı'na sunduk dedi. Ve biz bu askı sürecindeyken de söyledik. Askı süreci kalktıktan sonra da söyledik. Bakınız, müfredat eğitim için çok önemlidir. Müfredat eğitimin anayasasıdır. Yani burada müfredat bir partiye göre değişmez. Hele hele bir bakana göre hiç değişmez. Yani son yıllara baktığımız zaman son yirmi yılda zaten köklü bir şekilde dört kez müfredat değişti. Yani bunun doğru olmadığını bizler ifade ediyoruz. Bir müfredat değişikliği nasıl olur biliyor musunuz? Tüm eğitim bileşenleriyle konuşulur, görüşülür, paydaşlarla bir araya gelir, gelinir ve bu sürece yayılır. Parti gözetmeksizin, sosyal taraf gözetmeksizin, herkesin ortak mutabakatı bir şeklinde ortak, gerçekten milli dediğimiz milli eğitim müfredatı ortaya çıkar. Ama ne yazık ki burada yapılan uygulamaya baktığımızda üç kez müfredat köklü bir şekilde değişmişken şimdi dördüncü kez köklü bir değişiklik yapılmış ve katılımcı göstermek için askıya çıkarılmış, göstermelik bir haftalık askı süreci oluşturulmuştur. Biz askı sürecinde de şunu söyledik. Binlerce sayfayı inceleyip binlerce sayfa hakkında görüş ve önerileri belirtmek bir haftalık süre için zaten yeterli değil. Kaldı ki altmış yedi bin görüş geldikten sonra bunları inceleyip, bunları dikkate alıp, bunları düzenlemek için de belirli süreler yok. Bakın, olduğu gibi geçeceğini söyledik. Emin olun altmış yedi bin görüş olduğu gibi değişmeden müfredat şu an Sayın Bakan'a sunulmuş durumda ve Sayın Bakan da bunu onaylayacaktır.
Neden söylüyorum bunu? Zaten öğretmenlerin eğitici eğitimi dediğimiz, yani müfredat, yeni müfredata alıştırma noktasında öğretmenlere şu an eğitici eğitimi veriliyor. Müfredat daha onaylanmadan bile yirmi Mayıs'ta bu eğitici eğitimleri başladı bile. Yani aslında şu anki müfredat yürürlüğe girmiş gibi eğitimci eğitimleri başladı. Yani bu şunu gösterir. Yani altmış yedi bin görüş dikkate alınmadı. Tekrar ifade etmek gerekirse Milli Eğitim'in anayasası konumunda olan müfredat, eğitimin bileşenleriyle müfredat e, yayınlanmadan önce belki yıllarca sürecek bir çalışma sonrasında ortak mutabakatla alınır ve bununla ilgili acele etmeden müfredattaki eksiklikler tamamlanarak uygulamaya konulmalıdır. Burada bir diğer eksikliği de ifade etmek isterim.
Lütfen.
Bakınız, bu müfredatı verecek olan, bu müfredatı uygulayacak olan kimler? Biz istediğimiz müfredatı yazalım. Kim uygulayacak bunları? Öğretmenler uygulayacak. Bakın, daha yeni müfredat yeni askıya çıktı. Yeni bununla ilgili çalışmalar var. Eylül'de okul öncesi birinci sınıf, beşinci sınıf ve dokuzuncu sınıflara uygulanacak. Niye bu kadar acele ediyoruz? Yani bu yeterince tartışılmadan, yeterince görüşülmeden hemen uygulamaya koymak akıl, akıl kârı bir iş değildir. Bir de eğitim fakültesinde bununla ilgili öğretmenler yetişirken bu müfredatla ilgili bir çalışmalar niye paylaşılmıyor? YÖK'le birlikte, eğitim fakülteleriyle birlikte öğretmen yetiştirilen bir sistemde bunlar beraber yapılmalıdır. Hali hazırda var ol.
Şimdi Sayın Öğretici şunu da sormak istiyorum.
Buyurun.
Ee, tabii her şeyi konuşacağız bu yayında. Ee, içeriğine bakıcı, bakıyoruz. Biz de elimizden geldiğince tabii e, o sürede ne kadar incelenirse incelemeye çalıştık. Din bilgisi dersi beş yüz yetmiş iki sayfaya çıkarılmış. Din bilgisi dersi beş yüz yetmiş iki sayfa boyunca anlatılmış. Tabii farklı bölümler olarak peygamberin hayatı ayrı, tarih ayrı, din tarihi ayrı anlatılıyor. İnkılap ve Atatürkçülüğe baktığımızda yetmiş yedi sayfa. Bunu şu bağlantıyla soracağım. Biz Milli Eğitim Bakanı'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden o parmak salladığı görüntüleri hatırlıyoruz. Biz yıllarca bu cemaatlerden çekmiş bir ülke olarak, ki iktidar da aynı şekilde on beş Temmuz darbe girişimini yaşamış bir iktidardan bahsediyoruz. Cemaatlerin ne kadar tehlikeli olduğunu, tarikatların ne kadar tehlikeli olduğunu bizzat bir darbe girişimiyle yaşamış bir ülke olarak çocuklarımızın burnunun dibine sokulacağını söyleyen ve sivil toplum kuruluşu olarak adlandıran bir Milli Eğitim Bakanı olarak e, bu beş yüz yetmiş iki sayfa din bilgisi dersi İnkılap ve Atatürkçülüğün yetmiş yedi sayfaya indirilmesi konusunda tabii ki siz onaylayacağını söylüyorsunuz. E, bu açıdan değerlendirirsek nasıl bir nesil yetiştirilmek isteniyor?
Bakın, burası Türkiye Cumhuriyeti. Kurucu ve milli değerlerimiz var. Eğer biz Cumhuriyeti, eğer bizler ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü müfredatta bile sadeleştirmeye kalkarsak bunu kabul etmemiz mümkün değil. Ki sizin de söylediğiniz içeriklere baktığımızda ne yazık ki bununla ilgili sadeleştirmeler mevcut. Yani e, kimse burada zaten dinini öğrenmesin demiyor ama e, dinle ilgili bu kadar hassas bir dönemden geçerken özellikle cemaat ve tarikatlarla ilgili, bunlarla yapılan protokollerle ilgili, bunlarla ilgili kullanılan cümlelerle ilgili sıkıntılar ortadayken, geçmişteki yaşanan olumsuz tecrübeler ortadayken buna bu kadar ağırlık verilip gerçekten Cumhuriyet'in temel değerleri ve Mustafa Kemal Atatürk'ü sadeleştirmeyi bizler zaten kabul etmeyiz. Bizler Cumhuriyet'in öğretmenleriyiz bir kere. Dolayısıyla bunlar hazırlanırken gerçekten paydaşlarla görüş alınmadan hazırlandığının zaten bir göstergesidir. Bizler de şunu ifade etmeye çalışıyoruz. Belki ekranları başında izleyenler şunu düşünebilir. Bakın ne güzel Sayın Bakan, biz bunu paydaşlarla yaptık, on yılda hazırladık diyor. Biz de diyoruz ki bakın bu on yılda hazırlanmadı. Zaten daha altı yedi yıl önce yeni müfredat köklü bir değişiklik olmuştu zaten diyoruz. Birincisi on yıldır hazırlanmıyor. İkincisi hazırlık aşaması böyle olmaz. Yani eğitimin bileşenleriyle hazırlanır. Bunlar orada görüşülür, tartışılır. Ondan sonra bunlar uygulamaya geçilir. Ama şimdi baktığımız zaman bizler hazırladık. Buyurun bir haftalık askı süreci on binlerce sayfa Serap Hanım, on binlerce sayfa. Yani bunu teknik olarak incelemek de bir haftada aslında mümkün değil zaten.
Mümkün değil, evet.
Ve bu kadar görüş verildi. Emin olun Talim Terbiye Kurulu Başkanı açıklama yaptı da ben de onların altmış yedi bin görüşü incelediğini ve değerlendiğini asla düşünmüyorum. Bu da pratikte mümkün olan bir şey değil. Ve Sayın Bakan ilk askıya çıktıkları haliyle onaylayacaktır ve bu uygulamaya konulacaktır. O yüzden bizler siyasi partilerle ya da bakan değişimiyle değişen müfredatlardan artık bıktık. Çünkü çocuklarımızı emanet ediyoruz, geleceğimizi emanet ediyoruz. Dolayısıyla çocuklarımızı, gelecek nesillerimizi gerçekten vatanına, milletine bağlı, ülkesini bilen, ülkenin kurucusunu bilen, kurucu değerlerine sahip çıkan bir nesil olarak yetiştirmek zorundayız. Bizler Cumhuriyet'in öğretmenleri olarak baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde zaten bu eğitimleri vermeye devam edeceğiz. Yani müfredat değiştirince nesillerin değişiminde, nesillerin gelişiminde beklentiler, bekledikleri gibi farklı etkileri biz göstermemek için öğretmenler olarak zaten Cumhuriyet'in kurucu değerlerine sahip çıkarak yapacağız. Ama burada şunu özel...
E, Cumhuriyet deyince C H P lideri Özgür Özel'in de bir itirazı var.
Buyurun.
Müfredatı incelemiş. Diyor ki Türkiye Cumhuriyeti yerine bu müfredatın içinde Türkiye kelimesi geçiyor. İfadeler kaldırılmış. Yani bir cumhuriyetten rahatsızlık var. Milli Eğitim Bakanı'nın karma eğitime bile karşı olduğunu biz biliyoruz kendi ifadelerinden. E, dolayısıyla işte nasıl bir nesil yetişeceği konusunda bir endişe duyuyoruz. Ailelere öneriniz nedir bu noktada? Ne yapsınlar?
Şu aşamada öncelikle şunu bilmeleri lazım. Yani e, müfredat askıya alındı. Biz katılımcıyız. Biz herkesin görüşünü açtık. Bakın herkesin katılımıyla bu müfredat onaylandı ve yayınlandı sözüne asla inanmamak lazım. Çünkü zaten kendileri yaptılar. Bir haftalık askı sürecinde gelen görüşler de belli değil. Biz mesela o altmış yedi bin görüşün ne olduğunu, dediğiniz gibi Türkiye Cumhuriyeti ifadesine ilgili birçok itiraz gelmesine rağmen o mesela değişiklik göstermeyip muhtemelen aynı olduğu gibi geçecektir. Dolayısıyla veliler, bizi izleyenler öncelikle şunu bilmesi lazım. Bu herkesin üzerinde uzlaştığı, altmış yedi bin görüşle bu hamurun yoğrulduğu, herkesin ortak kaldığı bir müfredat değil kesinlikle. Dolayısıyla bu Sayın Yusuf Tekin'in müfredatı. Bizler buna itiraz ediyoruz ki Sayın Yusuf Tekin de e, cemaat ve tarikatlarla ilgili de söyledikleri sözler de zaten ortadadır.
Tabii.
Bizler de ÇEDES projeleri var. Yine aynı cemaat ve tarikatlarla ilgili bizler okullarımızda bu cemaat ve tarikatların da sıkıntılı bir şekilde yol aldıklarını zaten söylüyoruz.
E şimdi TÜGVA'ya izin verildi.
Yani sınıfta
TÜGVA her türlü okula istediği gibi girebilecek, broşür, afiş dağıtacak, eğitim verecek çocuklarımıza.
Serap Hanım, yani sınıfın hakimi öğretmendir. Yani öğretmen atıyoruz, öğretmen arkadaşımız o sınıfın lideridir. Yani farklı e, yüzlerce, binlerce sivil toplum kuruluşuyla gerçekten normal anlamda protokol yapılabilir. Bunlara bir itirazımız yok. Ama cemaat ve tarikatlarla protokol yapıp öğretmeni sınıftan çıkarıp o cemaatten, o tarikattan birinin gelip çocuklarımıza eğitim vermesini bizim kabul etmemiz mümkün değil. Herhangi bir meslekten, farklı branştan ya da farklı bir olayla ilgili e, o protokol yapılır. Öğretmenin gözetiminde çocuklar bilgi edinsin diye binlerce protokolümüz var, böyle yapılabilir. Ama özellikle belirli cemaat ve vakıflarla yapılan protokollerin Milli Eğitim Bakanlığı ve müdürlükleri tarafından desteklenmesi, çocuklarımızın özellikle bu tarafa gönderilmesi, onların okullarımıza girip okullarımızda eğitim dışı faaliyetler yapmasını bizler kabul etmiyoruz. Bu doğru da değil. O yüzden buradan velilere şu çağrıyı yapabiliriz. Gerçekten herkesin üzerinde uzlaşabileceği bir müfredat isteyin. Yani bir veli olarak bu hakkımızdır. Sadece görüş verdim demekle olmaz çünkü o görüşler dikkate alınmayacaktır. Bakın son birkaç tane örnek vermek isterim. Dedim ya, dört kez
Çok kısaca alayım Sayın Öğretici, süremizin sonuna geldik çünkü.
dört kez müfredatı değiştirdik Serap Hanım. O E C D ülkeleri arasında baktığımız zaman, tüm kıyaslamalara baktığımız zaman Türkiye'nin eğitimdeki başarısından söz etmemiz mümkün değildir. Bakın bırakın ortalamayı, ortalamanın altındayız. Yani müfredat değiştirince eğitim sistemimiz düzelecek, eğitim anlamında uçacağız gibi değil. Bunlar gerçeği yansıtmıyor. Önce paydaşlarla bir araya gelip eğitimin temel sorununu çözmemiz lazım. Bakınız ben aynı zamanda bir veliyim. Hiçbir çocuğumuz başladığı eğitim sistemiyle okulu bitiremiyor.
Yani bunu görmemiz lazım artık. Yani birinci sınıfa başlayan çocuk ortaokula geçene kadar sistem değişiyor. Ortaokula başlayan çocuğumuz lise görmemiz lazım Serap Hanım.
Belki de görmek istemiyoruzdur Sayın Öğretici.
Çünkü e, en değerlilerimiz, göz bebeklerimiz çocuklarımızı emanet ediyoruz. Çocuklarımızı geleceğe hazırlıyoruz. O yüzden bu sadece bir parti meselesi, bir bakan meselesi değil, gerçekten ülke meselesi olarak bakmak lazım. Bizim en büyük yatırımımız çocuklarımızadır, gençlerimizedir. O yüzden hem velilerimize, hem eğitimcilerimize, hem bizi dinleyenlere şunu söylüyorum. Özellikle bir bakanla değişen müfredat bu ülkenin gerçek müfredatı değildir. Bir siyasi partiyle gerçekleşen müfredat bu ülkenin gerçek müfredatı değildir. Bakınız e, Cumhuriyet'in kuruluşunda gerçekten milli eğitime gerçekten çok önem verilmiş. Savaş sırasında bile eğitim en öncelikli sırada yer almışken bugün eğitime vermediğimiz önemin acısını bizler on yıllarca, belki yüzyıllarca kez, yüzyıllar sonra çekeceğiz. Son bir şey daha söyleyeyim. Bu plansızlık, bu düzensizlik, eğitime verilmeyen önem sonrasında bakınız okul öncesinden üniversiteye kadar olan eğitimden bahsediyorum.
Peki.
Bu plansızlık nedeniyle bizim yüz binlerce çocuğumuz üniversite mezunu olmasına rağmen işsiz kalabiliyor.
Doğru.
Bu planlamayı yapmamız lazım. Bu müfredatı gerçekten ülkenin ihtiyaçlarına göre uyarlamamız lazım.
Peki. Anadolu Eğitim Sendikası Genel Başkanı Mehmet Alper Öğretici. Teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Teşekkürler.